Herkese merhaba. Bu dersimizde sizinle ASP.NET'te veri tabanına bilgi nasıl kaydedilir konusunu işleyeceğiz. Veri tabanı olarak Access veri tabanını kullanacağız. Veri tabanına kayıt işlemini gerçekleştirebilmemiz için öncelikle veri tabanımızı oluşturmalıyız. Bu amaçla masa üstünde simgesi bulunan Access üzerinde çift tıklayarak programı çalıştıralım. Program açıldı. Buradan boş veri tabanının üzerinde çift tıklayalım. Sağda bulunan yerden veri tabanımıza ait ayarları yapalım. Burada bulunan klasör resmine basarak buradan kayıt yerimizi belirleyelim. Masaüstü olarak seçtik. Kayıt türümüzü 2002-2003 biçimi olarak değiştirdik ve buraya bilgiler şeklinde veri tabanımızın ismini yazdık. Tamam düğmesine bastık. Ayarlar tamamlandı ama henüz veri tabanımız oluşmadı. Bunun için bir de oluştur düğmesine basıyoruz ve veri tabanımızın oluşmasını sağlıyoruz. Veri tabanımız oluştuktan sonra ilk yapmamız gereken tabloyu oluşturmak. Bunun için görünüm menüsüne gelip buradan tasarım görünümünü seçiyoruz ve tablomuza bir isim veriyoruz. Örneğin buna üyeler ismini verdik. Tamama bastık ve tablomuzu oluşturduk. Şimdi tablomuzdaki alanları oluşturalım. Alan adı kısmına gelerek burada ilk alanımızı oluşturuyoruz. Kullanıcı adı. Bu alan aynı zamanda birincil anahtar olarak tanımlanmış. Veri türünü buradan metin olarak seçiyoruz. Alan boyutunu istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Mesela 20 dedik. Bu alana 20 karakter girilebilecek demektir. Yani kullanıcı adı maksimum 20 karakter olacaktır. İkinci alanımızı oluşturmak için bir alt satıra tıklıyoruz. Buraya alanımızın veri türünü giriyoruz. Yine alan boyutunu buradan belirleyebiliriz. Diyelim ki 20 yazdık. Yani bu alana girilebilecek maksimum karakter sayısı 20 olarak belirlendi. Tablodaki alanlarımızı belirledik. Bunları bir kenara not almamız gerekiyor. Çünkü ilerleyen aşamada ASP.NET ile bağlantı kurulduğunda bu alan isimlerinden faydalanacağız. Tablomuzun ismi üyeler. Bunun içerisindeki alanlar kullanıcı adı ve şifre alanları. Veri tabanımızın ismi de bilgiler. Access veri tabanı ile ilgili yapacaklarımız bu kadar. Çarpıya basarak programı kapatıyoruz. Çıkarken yaptıklarımızı kaydediyoruz ve masa üstünde veri tabanımızın oluşturulduğunu görüyoruz. Şimdi Visual Studio Express for Web programını çalıştırıyoruz. Bunun için masa üstünde bulunan simgesinin üzerinde çift tıklıyoruz. Program açıldı. Şimdi yeni bir web sitesi oluşturalım. Bunun için File menüsüne geliyoruz. New Website'ı seçiyoruz.
Buradan kullanacağımız dili, boş web sitesini ve kayıt yerini seçerek OK düğmesine basıyoruz. Sitemiz oluştu. Şimdi bu sitenin içerisine veri tabanının kaydedileceği klasörü oluşturalım. Bunun için sitemiz seçiliyken Website menüsüne geliyoruz. Add ASP.NET Folder'ı seçiyoruz. Buradan AppData'yı seçip klasörün oluşmasını sağlıyoruz. Masa üstünde bulunan veri tabanımızı bu klasöre taşımak için klasörün üzerinde sağ tuşa basıp Open Folder in File Explorer'ı seçiyoruz. Ardından masaüstü ekranımıza dönüş yapıyoruz. Buradan veri tabanımızın üzerinde sağ tuşu yapıp kesi seçiyoruz ve tekrar klasörümüzü açıp bunun içerisine yapıştırıyoruz. Visual Studio'muza geri dönüp Refresh düğmesine bastığımızda veri tabanımızın AppData klasörünün içerisine eklendiğini göreceğiz. Uygulamamıza bir web form ekleyerek devam edelim. Bunun için sitemiz seçiliyken Website menüsüne geliyoruz. Add New Item'ı seçiyoruz. Karşımıza açılan pencereden web form seçip Add düğmesine basarak web formumuzu oluşturuyoruz. Web formumuz oluştuğuna göre tasarım için design görünümüne geçiş yapabiliriz. Tasarımımıza ilk olarak bir label ekliyoruz. Label'ımızı Toolbox'tan bulduk. Sürükleyip buraya bıraktık. Label'ımızın üzerindeki yazıyı değiştirmek için Properties penceresinden Text kısmına geldik ve buraya kullanıcı adı yazdık. Label'ımızın yanına bir text kutusu ekleyelim. Toolbox'tan text box'ı bulup sürükleyip formumuza bıraktık. Formumuza yeni bir label eklemek için bir alt satıra indik. Toolbox penceresinden label'ı bulduk, sürükleyip formumuzun üzerine bıraktık. Properties penceresinden label üzerindeki yazıyı değiştirdik. Buraya şifre yazıyoruz. Şifre label'ının yanına bir text kutusu ekleyelim. Yine Toolbox'ımıza gittik. Text box'ımızı bulduk. Sürükleyip şifrenin yanına bıraktık. Son olarak bir buton ekleyelim. Bir alt satıra geçiyoruz ve Toolbox'ımızdan butonu buluyoruz. Sürükleyip form ekranına bıraktık. Butonun üzerindeki yazıyı ekle diye değiştirelim. Gördüğünüz gibi formumuz tamamlandı. Programda ekle düğmesine basıldığında kullanıcı adı ve şifre kutusuna girilen değerler bilgiler veri tabanındaki üyeler tablosuna eklenecek. Şimdi bu bilgileri veri tabanına ekleyecek olan kodları yazmak için ekle düğmesinin üzerinde çift tıklayarak kod ekranına geçiş yapalım. Veri tabanı dosyalarını kullanıma açmak için baştaki bölgeye şu kodları yazarız. Ardından butona basıldığında yapılacak işlemleri yazmak için buton bir click özelliğinin içine gelelim.
Veritabanı bağlantı nesnesini oluşturalım. Veritabanı bağlantı cümlesini yazalım. Bu cümle içerisinde bağlantı kuracağımız veritabanı dosyası bilgiler.mdb yer almaktadır. Veritabanı dosyamızı açalım ve herhangi bir hata oluşmasına karşı try catch ile önlemimizi alalım. Buradaki bağlantı.open komutu yukarıda özellikleri verilmiş veritabanı dosyasını açacaktır. Try catch ise hata oluşma durumuna karşı önlem olarak kullanılacaktır. Bağlantı açıldığına göre sıradaki işlemimiz text kutularına girilen değerin veritabanı dosyasına yazılması. Bunun için SQL dilinden faydalanacağız. Bağlantı cümlesini oluşturmak için yazacağımız kod şu şekilde olacak. Bu kodda geçen OLEDB command yeni bir komut cümlesi oluşturmak için kullanılmaktadır. Insert into komutu SQL'de yeni bir kayıt eklemek için kullanılmaktadır. Bu kayıt üyeler tablosuna yerleştirilecektir. Dikkat edin, bu bizim veri tabanımızdaki, yani bilgiler veri tabanımızdaki tablo. Buradaki kullanıcı adı ve şifre de bu üyeler tablosundaki alan adları. Textbox 1'deki değer kullanıcı adına, Textbox 2'deki değer şifreye gelecek şekilde yeni bir kayıt eklenir. Bu komut henüz çalışmadı. Bu komutu çalıştıracak kod şu şekilde olacak. Komut execute non-query çalıştığında yukarıdaki soru cümlesindeki yazılan işlem gerçekleşecektir. İşlemimiz yapıldığına göre şimdi veritabanı bağlantımızı kapatabiliriz. Bunun için şu komutu yazacağız. Bağlantı.close komutuyla açık olan veritabanı bağlantısı kapatıldı. İşlemin gerçekleştiğini kullanıcıya da bildirelim. Bunun için yazacağımız komut şu şekilde olacak. Response.write komutu ekrana herhangi bir şey yazdırmak için kullanılan komuttur. Ekrana işlem gerçekleşti şeklinde bir mesaj verecektir. Kayıt gerçekleştikten sonra text kutularındaki değerlerin de temizlenmesini istiyorum. Bunun için şu komutları yazacağız. Textbox1.text eşittir tırnak tırnak, textbox2.text eşittir tırnak tırnak. Bu text kutularının içerisini boşaltacaktır. Try içerisindeki komutları yazdık. Şimdi bir de catch kısmındaki komutları yazalım. Catch kısmına hata oluşması durumunda yapılacak işlemler yazılır. Buraya yazacağımız kod şu şekilde olacak. Response.write komutu ile ekrana işlemde hata oluştuğu mesajı verdirilecek. Programımızı yazmayı bitirdik. Şimdi yaptığımız bütün değişiklikleri kaydedelim.
Ardından yeşil üçgene basarak programımızı çalıştıralım. Program çalıştığında karşımıza böyle bir ekran gelecektir. Bu ekranda kullanıcı adı kutusuna bir şeyler yazıp, şifre kısmına yine bir şeyler yazıp ekle düğmesine bastığımızda girdiğimiz bilgiler veri tabanına kaydedilecek, işlem gerçekleşti diye bir mesaj gelecek ve ardından text kutuları boşaltılacaktır. Şimdi biraz önce girdiğimiz Ali 123 bilgilerinin veri tabanına kaydedilip kaydedilmediğine bakalım. Bunun için Visual Studio'muza geri dönelim. AppData klasörünü açalım. Sağ tuş Open Folder in File Explorer'la. Açıldığında buradaki bilgiler MDB'nin üzerinde çift tıklayarak bu veri tabanını açalım. Veri tabanı açıldı. Üyeler tablosunun üzerinde çift tıklayarak açalım. Gördüğünüz gibi Ali 123 bilgisi üyeler tablosuna kaydedilmiş. Tarayıcı ekranına geri döndük. Buraya istediğimiz kadar kullanıcı adı ve şifre yazıp ekle düğmesine basabiliriz. Her eklediğimiz kullanıcı adı ve şifre veri tabanımıza kaydedilecektir. Benim konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi sizden istediğim bu uygulamayı evde kendi bilgisayarınızda yapmanız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.